Ne yapıyormuşum?
Ama böyle bakmayın. Sınırları daha aşmadık. Tehlikeli sulardayız.
Neyin var senin?
Neyin varmış?
Hani güzel şeyler söylüyorsun, güzel bakıyorsun ama ne bileyim. Gözlerin bulutlanmış sanki.
Ya sabah Derya'nın evde tatsız bir konuşma yaptık da. Ama geçti artık.
Emin misin?
Şu anda odaklandığım tek şey sensin. Bırak öyle kalsın, olur mu?
Peki.
Sen gene sakinleştirici mi aldın bugün?
Allah Allah. Sanki hiç peki demiyorum şu hayatta.
Evet demiyorsun.
Bana söylene bakar mısın? Sen süründürme konusunda şefsin şef. Yani inadından ve iradenden bahsetmiyorum bile.
Allah bu konuda benden aşağı kalır yanınız yok Hayat Hanım.
Yok canım estağfurullah, elinize su dökemeyiz. Ya ne yapıyorsun, önüne bakar mısın Murat?
Bükemediğim eli öpüyorum, ne yapayım? Dur, arabayı kullanayım artık ama ölmeyelim.
İpek, sen nereden çıktın?
Çünkü özledim.
Papatya lan bu.
Ha.
Gül yok mu ya? Gül, gül isterim ben. Kırmızı olandan.
Dünyanın bütün gülleri sana feda olsun. Yiğidim, bülbülüm.
Şşt, yavaş gel. Sakin. Yavaş biraz. Ev basma bitti şimdi. Takip mi ediyorsun?
Evet, ediyorum, ne var?
Hastayım oğlum sana. Benimsin Kerem. Asla bırakmam seni. Vazgeçmem senden. Sütlaç bıyıklım benim ya.
Şşt. Yanaşma bakayım. Çek şu elini. Ay. Yeter be.
Ama sen istedin kuzu.
İstemiyorum ya. Vallahi istemiyorum ya. Ben eski İpek'i istiyorum. Ya anlasana. Hasret kaldım atarına giderine. Sen eski Kerem'i sev, ben de eski İpek'i seveyim. Biz ancak öyle iyiyiz.
Emin misin şeker oğlan? İyi miyiz?
Harikayız. Şahikayız. Bu Barbie bebek tavrın bozdu beni ya. Ne oldu? Niye gülüyorsun?
Sen bana oyun mu oynadın?
Ha?
Ben de sana oyun oynadım. Kerem oldum ben.
Olma Kerem falan ya. Niye Kerem oluyorsun?
Tamam, olma. Sen Kerem olmaktan hiç vazgeçme. Anlaştık.
Tamam. Vazgeçmem. Gel buraya ya. Gel buraya. Gel.
Görüşeceksin haberim yok.
Konumuz iş değil.
Konu her neyse yeri de burası değil.
Lafı uzatmayacağım Murat.
Sevinirim çünkü çok fazla işim var.
Hayatta da diğer kızlar gibi oynayabileceğini sanıyorsan yanılıyorsun.
Özel hayatımı sorgulayacak son kişisin İbrahim.
Özelin senin olsun. Benim derdim hayat.
Hayatın senin korumana ihtiyacı yok.
Sen hayata bir zarar ver. Üz. Bunu o zaman konuşuruz.
Sen beni tehdit mi ediyorsun İbrahim?
Hayır. İkaz ediyorum. Hayatın canını yakarsan ben de senin canını yakarım Murat.
Hangi sıfatla?
Ona değer veren biri olarak düşün.
Ben onunlayken hayatın hiç kimse tarafından korunmaya ihtiyacı yok onun dışında. Elinden geleni ardına koyma.
Kahven. Murat.
Efendim?
Bir şey mi oldu?
Sizin İbrahim'le aranızda ne geçti?
Nereden çıktı şimdi?
Lütfen soruma cevap ver. İbrahim'le aranızda ne geçti ve ne kadar ileri gittiniz?
Daha önce de söyledim ya Murat. Her şey bir oyundu. Dolayısıyla aramızda hiçbir şey geçmedi. Biz sadece arkadaşız.
Sana öyle geliyor.
Nereden çıktı şimdi bu?
Gözü sürekli üzerinde. Seni benden koruma ayakları falan. Bunu yapma cesaretini nasıl buluyor kendinde? Ha?
İbrahim sana bir şey mi söyledi?
İbrahim bana ne söyleyebilir ki? Hı?
Tamam. Ne bu halin o zaman?
Belki oyundu ciddiye bindi ya da başından beri de böyleydi bilmiyorum. Ama bildiğim tek bir şey var, bu adamın sana boş olmadığı. Ve bu hiç hoşuma gitmiyor.